Selam dostlar. Devlog videoma hoş geldiniz. Bu kıyafet sanki ortama uymadı. Hemen değiştiriyorum. Böyle daha iyi oldu sanki. Devam edelim. İlk önce hikayeden bahsedeyim. Karakterimiz eğitimini yeni bitirmiş bir Osmanlı teğmenidir. Eğitimini yeni bitiren teğmen ailesini görmek için bir trenle köyüne doğru gider. Bu trenin olduğu yerde Haydarpaşa'dır. Burada da Haydarpaşa tren istasyonunu benzetmeye çalıştım. Ve istasyonda birkaç sahnenin olmasının nedeni de trende bir şey bulmamız. Ve atmosfer olarak da karanlık bir temayı seçtim. Başlangıç olarak. Az detay eklemek istediğim için de trenin içinde birkaç yolcu da olacak. Bunlar da aralarında konuşacak ve bu bir döngü olacak aslında.
Oo, teşrif buyur kardeşim.
Karakter trene bindi. Bu da ne? Çok ufacık bir ara. Dostlar, bu oyunum için sizden birkaç yardım gerekiyor. Aranızda seslendirmen vesaire modelci olan kişiler bana yazabilir mi? Olmayanlar da bana destek olmak için abone ve like atabilir. Bir de Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Teşekkürler. Devam edelim. Ve köyümüzdeyiz. Köyde kaldığımız birkaç hafta sonunda fırtınalı bir gecede uyanıyoruz. Annemiz mutfaktan gelen seslere bakmamızı istiyor. Sonra biz mutfağa doğru gidiyoruz ve orada bir şey görüyoruz. Bu bir çekirdek mi? Bizi kendine doğru çekiyor ve garip bir yerde uyanıyoruz.